Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle videonun ilk günü çekiyorum. Yapacak ad bulamadım, o yüzden adsız olacağım. Sonra adımı sıkıntılı oyuncu yapmaya başlayacağım. Adam var onun içinde. Şimdi adamlar bayağı bir büyümüş. İlk videomda yanımda hiç kimse olmayacak. Diğer videolarımda belki yanımda birisi olabilir. Şimdi bu arada kanalımın ismini yazarsanız bulamazsınız kanalımı. Kanalım önde çıkmıyor. Arkadaşlar şimdi abim gelmiş olabilir. Uçacağım şimdi adamı. Aa, çok kötü oldu. Şu adamı yiyebilseydik bence iyi olurdu ama adam bayağı bir büyümüş.
Bu arada serverdekiler mal küçücük adamı uçuyorlar. Koskocaman adam. O yüzden hemen ölme şansımız oluyor. Ama gene de prolaştığım için bunda o kadar kolay olmuyor. Bu arada bağımlılık yapabilir Agar nokta io, söyleyeyim. Bir kere oynadık mı çok oynayasın geliyor. Hatta başka video çekenler de bunu diyebilir size. Oynamanızı tercih ederim ama isteyenler oyunu. Yanımda biri olmadığı için hiç konuşmuyorum. Adamın arasından kaçalım. Tamam. İşte dediğim adamlar böyle oluyor. Boş boşuna benim için uçuyorlar. Bu arada kanalımın adı Sıkıntılı Oyuncu. O yüzden adını sıkıntılı yaptım. Video beş dakika oldu. yedi dakika olduğunda bu videoyu bırakırım. Ama bugün ilk videomu çekeceğim için başka bir oyun videosu daha gelecek ama. Onu da yedi dakika çekerim. Tam olur yani. Adam koskocaman. Bu arada bana oyun önermenizi isterim. Çok güzel bir oyun biliyorsanız önerin. Ve Videoyu bitirmeden önce oyunlarımı göstereceğim. Ama o adamların hiç bakalım kaç dakika. Altı dakika olmuş. Evet arkadaşlar, birazdan videoyu bitireceğim. Şimdi bana uçar. Ama uçmadı. Şu adam gelip gelirse çok güzel olacak. Bu adam da. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. İşte oyunlarım bunlar. Arasında hiç oyun olmayan varsa yani atın bunlardan daha güzel bir oyununuz varsa veya başka. Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.